Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vintage duvar aksesuarı yapacağız. Ee, bu aksesuarı genelde e, düğün, doğum günü, o tarz özel günlerde arka fon olarak kullanıyorlar. Size bunun yapımını detaylı bir şekilde anlatmak istedim ben de. Beraber yapıp deneyelim. Kasnaklarımın boyutlarını aşağıya açıklamalar kısmına tek tek yazacağım. Dantel olarak da e, evde annemden, kayınvalidemden bulduğum eski dantelleri kullanmak istedim ben. E, şimdi bunları e, kasnağa dikmeyi göstereceğim size. Böyle istediğiniz şekilde kasnaklarınızı sıralayıp e, nasıl istiyorsanız, gözünüze nasıl hoş geliyorsa dantellerinizi bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Şimdi dikimine geçelim.
Evet arkadaşlar, benim e, aksesuarımın bitmiş hali bu şekilde oldu. Size yakından e, taktığım kurdeleri de göstereyim. Böyle fikir amaçlı böyle pompon kurdeleler de kullanabilirsiniz. Klasik böyle tül kurdele. Bunlar daha kalın böyle kumaş tipli. Bu tarz kurdeleler farklı boy kalınlıklarda, farklı renklerde birbirine uyumlu böyle bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle bildiğiniz yün ipler var. Onlardan da kullandım aralara. Yani şu şekilde bağlıyoruz işte, düğüm atıyoruz böyle. Aralarını sık yaparsanız, hani renk uyumuna göre sıralarsanız daha şık olur. Boyutunu da ben böyle gelişi güzel kestim. Siz yine dilediğiniz gibi eşit de yapabilirsiniz.
Üst kısmına da böyle doğal bir odun bulmuştum ben, e, dal. Onu e, temizledim, zımparaladım. Onu taktım. Şuraya şöyle bir yeşillik koydum. Yani böyle de bırakabilirsiniz. Yine bunu alıp boşta kalabilir. Yani bu şekilde oldu son hali şu an. Umarım size de fikir olmuştur. Beğendiyseniz, daha farklı bu tarz e, ürünler görmek isterseniz yorum kısmına belirtebilirsiniz. Ya da varsa yapmamı, denememi istediğiniz bir şey, onu da bana belirtebilirsiniz yorum kısmında. Elimden geldiğince yapıp sizinle de paylaşmaya çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.